Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir videoda beraberiz. Bugün sizinle Mount & Blade Warband adlı serinin ikinci bölümünde tekrar birlikteyiz. Yüklensin. Bu bölümde biz pek savaşacağımızı sanmıyorum. Eğer savaşırsak da görevde savaşırız. Ama ya da turnuva da yapabilirim, bilmiyorum. Turnuvalardan turnuvaları koşacağım bugün. Bu bölüm çok uzun olmayacak. En fazla 15 dakika olur. Belki o da olmaz. Kayıtlar süper oldu. Ben hiç girmiyorum. Zaten sadece siz oynarken giriyorum. Bu şeyi bıraktığımız yerde duruyor şu anda. Güzel. Bakın. Oraya gir. Ay. Yani ne kime soracağım ki? Şişeli kala Tulga. Ben Tulga'yı severim. Tulga şehri adım. Şehir ismi Tulga. Neyse ya, böyle seçelim oğlum. Ben Tulga geç, Tulga'ya gideyim. Tövbe. Güzel. Sonraki tura savaş. Sıkıntı yok, hemen 100 lira bile alsak gelecek. Ah, çok güzel şey verdi. Hile göstereyim ben size. 0 FPS alıyorum. Ctrl H Shelter. Ne oluyor lan? 10 FPS alıyorum şu anda, olmuş. 12 olmuş. Ben bir yere çekileyim. Oradan vurayım yoksa bu FPS olmaz. Buradan bile vuramıyorum.
Şeyi de atamıyorum. Şu turnuvalarda bir bana güzel şey düşmesi var ya. Kargo düşse var ya. Bir kerecik. Hiç kargo yok. Öleyim mi ben? Öleyim öleyim. Yeter oğlum, bunlarla uğraşacağım. Gel ölür. Evet, öldüm olmasın dedim. Bir tane adam keserim. Ayıp olur. Kim bakalım? Ay. Ok da güzelmiş. Kafadan vurmuş. Ama ata vurmuş. Şimdi vurmak da zor değil. Oha. Ben hep ikiye adam işte çok korktum. Korktum. <coughs> Şu anda 17, 20, 20 var. Öleyim dedim, herkes kesiyor. Bununla uğraşayım arkadaşlar, hile yapıyorum, müzik alıyorum. İkincisi çekil. Uğraşamam. Turnuva. Aa bak, malikane için gidelim. Burada güzel şeyler veriyorlar. Bak işte bu. İşte güzel şey veriyor. Ben diyorum. Çıkınca ben yardım. Yapmış şöyle bari güzel. Olmuşlar.
Öldür abisi. Helal. İyi adam. 5 dinar oynayan ne olacak? Kötü bir şey var. Ama vermedi. 18 FPS iyi oluyor mu? Uf. 6'ya düştü, 7'ye düştü. 5. Allah. Bunlar kolay öldür. Ay adamı karga düşmüş ya. Adamdaki bana bak ya. Kesin baba nasıl olmuş. İyi çıktı. Orada katliam yaşamış. Geldi. Vurun lan. Ay. İyi kurtardım. İyi geliyor. Kargayı yiyecek mi? Ölsün o, neden ölsün? İstemiyorum ben. Ben ölmesini istiyorum. Bu çok hastaydı ya. Sen onu alırken ben sana dalacağım ve Atanı 68 zamanlamışım. Öldürdü, yok öldürdü. Hayvan oğlu hayvanı. Kimsin lan sen? Kimsin sen benim adamım? Ay. Gel gel. Gel. Otur ya. Al. Beni de öldürecek. Hayvan. Vurun lan. Yok artık. Sen şimdi teke teke dönmek mi? Tam seni öldürecekken en arkadan geleyim. Bir daha vurayım. Bir daha vurayım derken öldüreyim. Seni öldürme de. Her şeyi ben yaptım. Yok geri zekalı. Oradan karga vurmaya çalışıyor. Ayıp lan ayıp.
Yok artık, buna odaklanalım. Eğer bu turnuvayı kazanırsam kapatırım. Kazanamazsam birkaç tane kodlardan görev alırız. Sen nesin ya? O neydi ya? İğrenç. Adam olan 5 dinar yatırdı. What? Aa, ama bana gitmiş sultana kim gelmiş? Bir de 5 dinar almışım, var mı böyle bir şey ya? Yok artık. Ama turnuva vardı. Katılabileyim. <laughs> Ah. Ziyafet veriyor. Vay vay vay. Tulga şehrine gidelim. Hala var mı? Ben mesela şu Sancar'ını çok seviyorum ama abimsin Sancar'ın nasıl? Adamın nasıl? Nasıl? Beni affedin ama ben öyle işlere bakamam yani, anlatabiliyor muyum? O zaman alabildiğimiz kadar köy alalım. Köylü alalım. Bir tane kaleye saldıralım. Sonradan adamın derebeyi olarak girelim. Bunu belki bir sonraki şeyde yaparız. İşte iyi de oluyor mu? Para kaç? 90. Ay ne yaptın? Bilsin söylemiş mi? Kergit askeri. Bu Kergit avcısı olduğumda ben bunların hepsini ağlatırım. Kergitliler süper adamlar bence. Bak ben Tukan Koyun çok severim. O da beni çok sever ve 6 asker işte bu ya. Nankör köy değil. Kergit avcısı. Alır mıyım? Ama %13. Kaçıyor tamam. And Barnet. Arkadaşlar bunlar karakter. Yani karakterleri siz şey yapabiliyorsunuz. Ben yine hile yaptım. Kontrol var. Bu olacak hep. Ama önemli savaşlarda yapmam tabii. Flint bu kardeşini öldürüyor kendisi. Hayvan. Bunu alırsam Barney'i alırım. Seviyorum çünkü ben bunu.
Şey yapayım. Adam oldum. O zaman kendime bir krallık kurayım lan. Çok mantıklıyım. Şimdi bir şey göreceğiz. North talim alanı, evet. Arkadaşlar talim alanında adamlarla savaşıyorsunuz. Adamlarınız tecrübe kazanıyor. Savaştığınız adamlar daha bir tecrübe kazanıyor. İkiliye gidelim ben. Bir tane Varnit gelsin, bir tane Willis gelsin. Dayak yiyeceğim. Allah Allah. GG. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi grup Svadela Cemiller'den bir kişi daha terfi etti. Bir de benim para kazanmam lazım. Çok kötü. Hala Malik. Ziyafet gidiyor yakında burada. Ben o malikaneye gitmem lazım. Yok, şu an hiç uğraşamam. Bir yere gideceğiz zaten ya. Neden bu kadar uğraşıyorum ki? Öl. Neden ne çekeceğim sen kimsin? Alırmışım ben zaten. Kargım varmış. Kim var? Krallık kurmuş. Gel. Demeyeceğim tabii ki. Arkadaşlar uğraşamam ben. Şey için. Malikaneye gitmem lazım. Oo. Şey. Bu kim lan? Bak çirkin. İnşallah. Bu ne lan? Ben Rise Son of Rome'daki Marius gibi evleneceğim. Deneyimli olarak kalırım sonuna. Çok güzel, çok güzel. Süper hatta. Hava. Çok güzel. Hava, hava havalanmış. Biz bunu bir şey yapalım. Güzel. Hadi bakalım. Öldürelim. Burada da şey kapatırız. Gidelim.
Kansız olan dediği de arkalarda saklanıyor genellikle. Ben 3 kez video çektim. Onlar bombalandı hep. Üçünde de başka bir sebep oldu. Video atamadım. Bu dördüncü çekişim. İnşallah herhangi bir şey olmaz. Heh. Bulundu. Buna gergin görünüşlü adam demesi lazım. Evet. Selam arkadaşım. Kılıççılık oynayalım mı? Gel gel aşk oynayacağım. Hoppala. Hoppala. Gel sonunda yes. Cici. Ben bunu neden öldüm? Oha. Vurulmuyor. Şimdi gideyim. Bir tane daha yalakalık yapayım. Bu para kirli değil. Oo. Süper olur valla. Ama demeyeyim ya, paraya ihtiyacım var. Bu para kirli efendim. Kabul edemem. Bilmiyorum ya. Ne yapsam. Para gitti diye. Ah. Ben de sonlara kalesine gidiyordum zaten. İnmeyeyim doğama. Şimdi Samlar'a da bayağı bir hakaret diyeceğiz. Alt tabakalardan birisi ha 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 falan diyecek. Kötü olur. Bu ne kadar küçük bir kale lan. Koskoca lordsun, ne yaptın? Adam ya. Tabii lan. Tövbe. Güzel. Ay. Rinay. Nay. Nay. Sana de şey olarak geleceğim. Sana deri bir olurum. Kaleye git. Onu da dayak etmeyeceğim. Ne yapayım? Dayak. Neyse. Şimdi başka lordların dediklerini mi yapsak? Hala hiç de para kazanmadım. Aa, kazanmışım 210 dinar. Çok iyi lan. 3 tane. 3 kişi gelsinler, ben alırım. Bir tane gergin askeri gelsin.
Şu puzzle'lara bak bendeki. Oo, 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 çok güzel geliyorlar. Biz çok güzel. GG. Bir tane daha şey yapalım. Bunu bitirdikten sonra videoyu kapatacağım. Belki de ölürüm. Şöyle yapalım şunları. Çünkü açacağım var bir yere gideceğim. Ay. Kesinlikle. Gergit askeri. 3 kişi. Gergit hepsi iyi adamlar. Güzel. Burada kapatalım videoyu. Video yarısı şeklinde orada kapatalım. Arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Mount & Blade Warband adlı serinin ikinci bölümünde beraberdik. Görüşmek üzere.